Selma Lagerlöf ülkemizde çocukluğunu bin dokuz yüz seksenlerde yaşamış, hemen hemen herkes için çok önemli bir isimdir. O yıllarda tek kanallı televizyon dünyasında çocukların erişebildiği az sayıdaki çizgi filmden olan, pazar sabahlarının kahramanlarından Uçan Kaz, ekrana Selma Lagerlöf'ün eserinden uyarlanmıştır. Tabii bu, Lagerlöf'ün sadece çocuk kitapları yazdığı anlamına gelmemeli. Aksine İsveçli yazarın eserlerinde çocuk hikayeleri oldukça az yer tutmaktadır. Selma Lagerlöf, yirmi Kasım bin sekiz yüz elli sekiz tarihinde İsveç'te doğdu. Çocukken geçirdiği bir hastalık sonucu geçici bir sakatlık yaşayan Lagerlöf, eğitimini evde aldığı özel derslerle tamamladı. bin sekiz yüz seksen iki yılında girdiği öğretmenlik okulundan bin sekiz yüz seksen beş yılında mezun olarak öğrencilerinin karşısına geçen Lagerlöf, ilk eserlerini ise bin sekiz yüz doksanlarda kaleme aldı. İsveç'te romantik edebiyat akımının canlanması adına çok değerli katkılar sunan Lagerlöf, en ünlü eseri olan iki ciltlik Kudüs'ü ise bin dokuz yüz iki yılında tamamladı. bin dokuz yüz dokuz yılında Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülen ve tarihte bu ödülü alan ilk kadın yazar olan Lagerlöf, on altı Mart bin dokuz yüz kırk tarihinde vefat ettiğinde seksen bir yaşındaydı. Hayatı boyunca İtalya, Mısır ve Filistin gibi farklı ülkelerde değişik kültürleri gözlemlemiş olan Lagerlöf, bin dokuz yüz otuz beş yılında P T T'nin o sene İstanbul'da düzenlenen Kadın Hakları Cemiyeti on ikinci Uluslararası Kongresi için tedavüle çıkardığı özel pul serisine konu olmuştur.